Üçüncü ve dördüncü rekatlarında sadece Fatiha'yı okuyoruz ve sonra rükûya gidiyoruz. Evet, bu hatırlatmadan sonra Fatiha'yı okudum. Şöylece rükûyu ve şöylece de secdeyi iki kez yapıyorum. Tekrar kalkıyorum ve dördüncü rekat için yine Fatiha'yı okuyorum. Rükû, secde ve son oturuş. Burada da Ettehiyyatü, Allahümme salli, Allahümme barik ve Rabbena dualarını okuyup önce sağa selam veriyorum ve selam verirken Esselamu aleyküm ve rahmetullah cümlesini söylüyorum. Sonra sola selam verip Esselamu aleyküm ve rahmetullah diyerek namazımı bitiriyorum.
Nasıl selam veriyormuş? Esselamu aleyküm.
Nasıl? Kolaymış değil mi arkadaşlar? Görüşmek üzere.